Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Valorant'ta kopya maçını deneyeceğiz. Bakalım güzel oynayabileceğim mi?
Hadi videomuza geçelim. Oha, Marshall'ın güzelliğine bakın beyler. Yağmacı bıçak. What the ana o e e Bir de benim desenlere bakın.
Karşılaşma
Aha buldu. Ha, bir de ses trolümüz var.
Tabii ki bebek sesiyle trolleyeceğiz. Selamun aleyküm beyler. Ses verin.
Kapat lan programı orospu çocuğu.
Neden? Bekle. Beyler adamla küfür yarışına girdik ve ceza uygulandı. Bakalım kaç yüz yıl? Ay üç dakika tamam. O zamana kadar ben videoyu dondurayım, video izleyeyim.
I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines.
Yani adama hiçbir şey dememişim, adam gelmiş bana şey diyor. Yani ağzına sıçayım böyle internetinde zaten ayrı bir şekilde. Yani girdim karakter seçeceğim, adam gelmiş anne a, a, aile bir değerleri küfür yapıyor. Yani işte Türkiye'deki insanların zekası. Ne diyebilirim? Beyler damı damına on saniye.
Tabii bir daha ses troll yapacağız. Ama bu sesi yapacağım tabii ki.
Sakın autotune sanmayın. Sakın.
Lan videonun iki dakikası buna gitti zaten ya. Hadi bakayım bir sesimizi verelim.
Bence Jet.
Alo. Alo.
Ne oluyor oğlum ya? Ses troll yapacağız, bir kişi bir bakıyor.
Hangi program?
Sana ne lan?
Ne programı kardeşim, kendi sesimizi de mi anlamıyorsun?
Ya yürü- çok belli, robot sesi gibi bir şey. Çok ince. Böyle ses olmaz. Programın ismini ver.
Ya verince ne yapacaksın Allah aşkına söylesene. Verdim diyelim, ne yapacaksın çok merak ediyorum. Kayıyor ne lan?
Yo, merak etme, senin gibi mallık yapma.
Kayo ne oğlum? Neyse, Kayo'yla bir şov yapalım. Ya aga programın ismi ne diyorsun? Hadi verdim, ne yapacaksın yani? Nerf'üm var elimde. Önce bir adamlara Z A yazalım.
Oğlum ya videodaymışım.
Niye söylemiyorsunuz?
Çalamadık beyler. Tam baskıladık birini. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ne oluyor ağzına?
Spike ortada düştü.
üç can.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle.
Oğlum üç yüz tane ok geliyor. Ben görüyorum oradan ya. Beyler aile mi dediniz? Dostum aile her şeydir. Ağzına sıçayım. Videoda değilmişim, videoda mıyım diye bakıyordum ya. Hemen şuradan Vandal kalkan. Vandal skin'i olan mı? Benim var aslanım, hayırdır ama vermeyeceğim. Odin ne Odin mal. Beyler izliyorsunuz mu? Ağzına sıçayım senin flash'ının.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Ne? Yazamıyorum. Yani Kayo ne işimize yarıyor aga ya? İlk defa Kayo oynuyorum. Ne? Aile mi dedin sen? Aile mi dediniz? Dostum aile her şeydir.
Kaçış yok.
Aa, adamı kaldıracağım. Yo.
Bana at, ben sana alacağım.
Mal. Atmıyorum aslanım. Yürü git buradan.
Niye atmadın lan?
La istedim atmadın, Allah Allah. Salak. Bizi mi kandırıyorsun? İşte bak böyle bir güzelinden. Oha kıramadım. Beyler son tur Kayo nedir ya? Oğlum ben bunun özellikleriyle oynayamıyorum ya. Çok zor.
Hop pazara, hop flash'a, hop buradan da flash'a, hadi pazara. Çok güzel hareketler yaptım. Beni izliyorlar oğlum. Üç yerden saldırı var. Saldırı var.
Spike yerleştirildi.
Saldırı.
Bir düşman kaldı.
Hoppa. Desen oynatıyor kardeşim. Beyler Kitak Vandal'ım var lan. Çok güzel gözüküyor. Beyler Şerife de var lan. Çok güzel. Nerede o Kayo? Ha şuna hava atayım da. Hop bak şöyle bir vandal da şöyle bir hava atayım da. <laughs> Git oğlum, Kitak mı atacağım ben sana? Hadi. Aha. Beni de bir kişi kaldırmaz arkadaş. Bu ne ya? Ayıp lan size. Ayıp lan. Hadi lan ele alın da göreyim.
Ben de.
Neredesin?
Buradayım burada.
Atsana bana.
İsteyim at.
Al.
Oğlum Kitak lan bu.
Bu yeni gelen desen çok iyi ya. Ben çok sevdim.
Ben de çok sevdim. Çok yakışıklı bir de desen. Konuşamadım lan.
Beyler konuşamadım. Baskılandı, buradan bunu yolla. Hop buradan da şunu yolla. Hop burada heavy heavy. Bak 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 tam beynine gitti, bak tam beynine bak bak. Ağzına sıçayım.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Nane yiyorduk lan.
Tertemiz.
Bıh. Alamadım adamı.
Kazanan alır.
Şu vandalı yine atsana Kaya. Şerif skinin var mı?
Adama vandal atıyoruz. Adamları biz geçindiriyoruz ya. Bir defa havalı hissediyorum kendimi ya. Kitam var oğlum. Boru değil. Nerede lan? Şunu bunu burada. İzleyin beyler tek mermiyi. Tek mermi işte.
Spike A'da düştü.
Headshot gitti o mermide. Oha. What the fuck? Aile mi dediniz?
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.
Dominic Toretto. Beyler maç bitti zaten, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Aunque digan que soy un bandolero donde voy.